Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Selam millet. Serverdaki hata düzeltildi. Ben de oyuna geri dönüp AMX CDC tankına sahip olabildim. Bir tane AMX CDC büyük kutusu açtım. Bir de küçük mü açmıştım galiba? Bir de küçük açtım. Daha sonra AMX CDC geldi. Hatta kutu açmayın videosunu yapmayı planlıyorum. İlkinde çıkmadı yalnız, büyük kutudan, pahalı olan kutudan hiçbir şekilde AMX CDC çıkmadı. Açtım, ikinci kutudan ise 3 tane AMX CDC çıktı. Bunların iki tanesi bana 3-3-6 milyon kredi olarak geri döndü. Yaklaşık 7000-8000 de gold geldi. Zaten gold almayı düşünüyordum. Onu almak yerine AMX CDC paketinden aldığım zaman hem goldlara sahip oldum, hem de tanka sahip oldum. İstediğim tanka sahip oldum. Benim zaten IS-2 ile FCM vardı. Onlara gerek duymadım. Evet arkadaşlar, tanktan bahsedelim. Tanka ben çok uzun zamandır bekliyorum zaten. AMX CDC bilgisayardan çok takip ettiğim bir tank. Çok beğendiğim bir tank. Yalnız birazcık hevesim kaçtı. Hevesimin kaçmasının sebebi konuşamadım. Kaçmasının sebebi Dracula'nın gelmiş olmasıydı. Çünkü bildiğiniz gibi Dracula'ya çok yakın bir tank. Yani neredeyse birçok özelliği aynı diyebilirim. 5.8 saniyelik bir doldurma süremiz var. Ortalama 225 hasarımız var. Bu 225 hasar benim beklentilerimin altında kaldı. Çünkü bilgisayarda bu hasar 240'tı. Yani bu ciddi derecede fark ediyor. Neden fark ediyor? Bilgisayarda da doldurma süresi aynı. Yani iki tarafta da 5.8 saniyelik, 5.9 saniyelik bir doldurma süresi var. Ama bilgisayarda hasarı 240, burada hasarı 225. Bir de işin daha da kötü tarafı, bilgisayarda haritalar çok büyük. AMX serisi çok daha rahat bir şekilde kullanılabiliyorken Blitz'te buna sahip olamayacaksınız. Hatta tank aldığımın ilk iki maçında tamamen sıçtım. Biraz da şanssızlık diyebilirim. İlk maçımda hatta 400 hasar yaptım. İkinci maçımda da kaç 1100 falan hasar yapmıştım. Sonraki maçlarda 2.5-3 vurarak ortalama hasarını 2200'e tekrardan çıkardım gerçi de. Yani dediğim gibi bazı maçları gerçekten çok seçen bir tank. Yani bilgisayarda olsa uzaktan çok daha rahat bir şekilde oynarken Blitz'te küçük haritalarda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Dracula ile birçok özelliği aynı demiştim. Dracula da 225 vuruyor ortalama. Onun normal daha yüksek hızlara ulaşabiliyor. Taret dönüş hızı daha yüksek. Kendi etrafında dönüşü daha yüksek. Can puanı aynı. Bakın arkadaşlar, burada da büyük bir dezavantaj. 1250 can puanımız var. 1250 seviye 7, seviye 8 için çok düşük bir değer. Daha doğrusu medium bir tank için düşük bir değer. Yani Dracula'ya bakalım mesela. Dracula'nın 1250 canı var. Bir seviye 7 tank, biri seviye 8 tank. Yani birazcık düşündüğümden kötü gelmiş. Birazcık kırpılmış. Ama yine de iyi oyuncunun elinde çok ölümcül bir makineye dönüşebilir. Yalnız tekrardan belirtiyorum. İyi oyuncunun elinde arkadaşlar. Bu tank öyle kolay oynanabilecek bir tank değil. Dracula da aslında öyle bir tank değil ama Dracula hem seviye 7 olduğu için hem de bundan çok çok daha hızlı olup biraz daha küçük olduğu için affettirebiliyor. İki Dracula girdiğinizde bayağı bir şey yapabiliyorsunuz ama seviye 8'de ciddi rakipler var arkadaşlar. Seviye 7 gibi değil. 9 maçlara atıyor sizi yani. Karşınıza bir TL4 geliyor. Bir VT AUF geliyor.
Ne bileyim bir E50 geliyor. Yani bu tanklarla mücadele etmek durumunda kalıyorsunuz. Bir seviye 7 gibi değil. Seviye 7'de en fazla göreceğiniz tank Defender'lar, IS-3'ler. Ki Dracula da manevra kabiliyeti sebebiyle bir şekilde halledebiliyordu bunları. Ama seviye 8'de zor. Biz Dracula'ya büyük tank diyorduk. Kolay hedef diyorduk. Arkadaşlar AMX serisi Dracula'dan daha da büyük. Her şekilde uzunluk olarak da boyut olarak da yani yükseklik olarak da daha büyük bir tank. Yani böyle dezavantajları var. Aklınızda bulunsun. <clears throat> 2700 hasar arkadaşlar 102.000 kredi verdi. 102.000. Bunun özellikle screenshot'ını aldım arkadaşlara göstermek için. Gördüğünüz gibi verdiği para aslında 116.000. Daha sonra tamirlerden sonra falan filan elimize kalan 100.000. Bu seviye 8'in en yüksek değerlerinden bir tanesine sahip. Yine bahsedeceğim, kredi getirisi açıklanmadı, belirtilmedi. Yine benim düşüncem, yine bir tahmin yapayım. %190 süper piercing ya %185 ya da %180 ama 80'den yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani löv getirisinde bir kredisi var arkadaşlar. Kredi getirisi çok çok güzel. Ve işin en güzel şeylerinden bir tanesi de pek fazla APCR atma gereksinimi duymuyorsunuz. Niye? AP mermisi 212 deliyor. 212 seviye 8 bir medium için çok güzel bir değer. Zaten birçok şeyden kısmışlar. Bari bundan kısmasınlar. Yani çok nadir APCR'ye ihtiyaç duyuyorsunuz. Daha çok seviye 9'larda yani seviye 8'lerde karşınıza bir Defender IS-6 çıktığında bile APCR'ye gerek duymuyorsunuz. Çünkü 212 onlara yetmeye delecek bir değer. Seviye 9 maçlarda geçebilirsiniz. Ve seviye 9 maçı koydum. Seviye 9 maçta da neler yapabileceğini görün tankın. Hemen buradan spot pozisyonuna geldim. Bakıyorum gelen giden var mı? Birazcık sağa bakıyorum. Ya bugün de AMX serisi çok ilginç maçlara çıktım yani. Bir yerden ilerliyorum. Kimse yok. Bekliyorum. Spotu bekliyorum. Kimse yok. Lan dedim herhalde gelmemişler. Diğer tarafa gitmişler. Azıcık ilerliyorum. Lak karşımda 6 tane tank. Sonra güneş pert. Kaçamıyorum da. <laughs> Yani çok ilginç takımlara geldim. Bu yüzden biraz daha şeyim. Sonraki maçlarda biraz daha dikkatli olmaya başladım. Burada yine gelmeyeceklerini düşündüm. İlerledim. Bir anda hepsi karşıma çıktı. Defender bana odaklandı. O muhteşem iğrenç <laughs> topuyla, o yani dağılımı kötü topuyla, bildiğiniz gibi Defender topu snipe değil. Beni oradan vurmaya başarıyor. Ben bu atışı yapamazdım vallahi, helal olsun. Geldi oradan bana vurdu. O kadar da sağ sol yaptım. Kaçmaya çalıştım. Yemek istemiyordum bir 400'ü. AMX serisi kullanırken ben minimum atış yemeye bakın. Atış almaya çalışıyorum ben de. Ha, bir 400 vurdu. Kareye kaldı ne kadar? 800 canım kaldı neredeyse. Bu da sıkıntı çünkü can puanımız yüksek değil. 1250 gibi düşük bir, yani Dracula ile aynı seviyede bir can puanımız var. Tekrardan yukarı geldim, baktım herkes orada. Şimdi buradan atışlar yapacağım. Burada gördüm TL4 E1 gördüm, yaktım onu da. Ama karşıda bir IS-8 var. Ve oradan da spotlandım derken buradan TL4 geldi. Ona atış yapıyorum. Hemen adrenaline bastım. Az daha hızlı yükleseydim çok daha güzel olur derken burada paletini aldım ama tamir edip devam edecek. Ve bizim 5 tane Abel o TL4'e bakmayacak arkadaşlar yaklaşık 1-2 dakika boyunca. Ya arkana <laughs> gelmiş bir tane tank var, tek atış. Bizimkiler ilgilenmiyor. Burada TL4 E1'e bir atış yapayım dedim. Taretinden sekti. Onu almanın peşindeyim. Burada geri geri çıkmam biraz yanlış ama başka kimse yok.
Diye düşünürken bir yerden de atış yedim ama nereden atış yedim şu an hatırlayamadım. Neyse onu aldım. Şu an hala terörle ilgileniyorum. Bizim takım ilgilenmiyor, <laughs> sövüyorum burada bir yandan da. <laughs> Lan diyorum arkanızda tank var arkadaş, bakın şuna. Vurdum alamadım, yetmedi. 240 olsaydı işte ortalaması burada alırdım onu. Neyse ki döndüler, sonunda fark ettiler orada bir tank olduğunu. Şimdi ortada bir IS-8 var. Benim için sıkıntı yaratabilecek bir rakip bekliyorum derken buradan aradan bir baktım, adam hiç hareket etmiyor. Lan dedim bu AFK herhalde. Evet, AFK yakaladım burada. Şimdi artık son zamanlarda böyle AFK kalıyorlar. 2 dakika sonra canlanıyorlar. 1 dakika sonra canlanıyorlar. Sıkıntı yaratıyorlar. Sağ taraftan da burada atışım yok. Çünkü spotluyum. Bu yüzden IS-8 alıp öyle devam edeceğim diyorum. Ama burada belki hata yapıyor diyebilirsiniz. Gidiyor AFK adama bakıyor diğerleri varken. Ama burada onunla ilgilenmeyip sağla ilgilensem hem spotta olacağım hem de IS-8 bir dolduğu zaman oradan bana bir atış yaparak beni tek atışa düşürebilecek. Ki arkamda da VK var full canda. Yani sağ tarafa biz o yüzden fazla ilgilenmiyorum. VK full candan bu tarafa doğru geliyor. Zaten diğer taraftaki adamın canı bayağı bir azalmış. Burada VK'yı bekliyorum biraz daha ilerlemesine. Spot'un gitmesini de biraz beklerken buradan Defender ilerledi. Hemen ona yandan güzel bir atış yapacağım. Ama durmadı. Hemen burada spotlandım. Tekrardan geriye doğru gidiyorum. Centurion'a bir atış yapmayı deneyeceğim. Belki burada Rheinmetall'i gördüm. Bana uzakmış. Centurion'a atışımı yaptım. Şimdi burada Rheinmetall'e doğru ilerleyeceğim. Ona da bir atış yapıyorum burada. Artık VK'nın almasını bekliyorum. <clears throat> Görevlerden bu görevleri yapın arkadaşlar. Görevleri yapıp bu tankı elde etme şansınız düşük ama yok değil. Daha bugün birkaç tane Türk arkadaş ilk görevinde ilk kutu değişiminde daha doğrusu bu tanka sahip olabildiler. İnşallah siz de sahip olursunuz. Ama tekrardan belirtiyorum, kolay bir tank değil. İyi sürüş gerektiren bir tank arkadaşlar. 3400 hasarlı as madalyamızı aldık. Yine 100.000 kredimizi aldık. Görüşmek üzere diyorum.